Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber Instagram'da nasıl beğeni kazanabiliriz, sizlere bugün bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Şu anda ekranda benim kullanmış olduğum bir Instagram hesabım mevcut. Bugün arkadaşlar bu Instagram hesabına beğeni kazandıracağız. Atmış olduğumuz, paylaşmış olduğumuz burada farklı farklı postlar yer almakta. Sizlerle beraber herhangi bir postu seçip bunun beğeni sayısını artırmaya çalışacağız. Bu videoda sizlerle beraber Hesap.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. Zaten sosyal medya butonuna tıkladığımızda burada hangi platformlarda hesaplarınızı geliştirebildiğinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar yer alıyor. Ek olarak bir de kategoriler butonuna tıkladığımızda burada farklı farklı oyun ve uygulamalardan da hizmetlerin olduğunu görebiliyorsunuz. Bunlara da ek olarak bakabilirsiniz. Bizler Hesap.com.tr sitesinin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak sosyal medya butonuna tıklıyorum ve buradan Instagram'ı seçiyorum arkadaşlar. Ve şu anda karşıma Instagram'la alakalı tüm ilan tipleri çıkmış durumda. Burada Instagram'da beğeniler olsun, takipçiler olsun, izlenme olsun vesaire vesaire, bunlarla alakalı dilediğiniz gibi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Hepsini zaten inceleyebilirsiniz. Sol taraftaki ilan tiplerini görüntülediğimde takipçi, beğeni, daha sonra izlenme, yorum, canlı yayın izlenme gibi birçok seçenek var. Ben buradan beğeni kısmını seçtim mesela. Çünkü burada şu anda artık sadece benim beğeni ilanlarıyla alakalı ilanlar karşıma çıkıyor. Farklı farklı ilanlar var. Mesela 5000 beğeni, 1000 beğeni, 500 beğeni tarzında, 10.000 gerçek beğeni tarzında seçim yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben de mesela bunlardan bir tanesini seçeyim. Örneğin mesela şu bizim için ideal olabilir. Geliyorum hemen Instagram hesabıma, bir tane postumuzu seçelim. Mesela örnek olarak şu post olabilir. 198 tane beğenisi varmış. Hemen ben bunu yukarıdan bağlantısını kopyaladım ve burada kullanacağım. Alt tarafta bu ilanla alakalı açıklamalar yer almakta. Bu açıklamaları mutlaka okuyun. Okumadan asla satın almayın. Çünkü bunlar önemli arkadaşlar. Hemen satın al dedim. Onaylıyorum dedim. Linkimi buraya yapıştırdım ve satın almak istiyorum butonuna tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi şu anda mevcut siparişimi site içerisinde verdiğimi görebiliyorsunuz. Artık benim buradaki postuma hem 2000 tane beğeni gelecek arkadaşlar, hem de en hızlı şekilde bunu teslim etmeye çalışacaklar. Bununla alakalı kontrol de yapacağız zaten. Direkt bakın bildirimler butonuna da düştü. Burada mevcut siparişimin hangi durumda, hangi aşamada olduğunu yine kontrol edebiliyorum arkadaşlar. Bunlar bir yandan gelirken diğer özelliklerden bahsedelim. Örneğin çekilişler butonuna tıkladığımda burada farklı farklı yayıncıların düzenlemiş olduğu çekilişler mevcut. Bu çekilişleri sizler de katılarak arkadaşlar ücretsiz ödüllere sahip olabiliyorsunuz. O yüzden mutlaka çekilişleri göz atabilirsiniz. Ek olarak ilan ekle butonuna tıkladığınızda burada site içerisinde satış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Satış yaparak para kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız bakiyeyi ister banka hesabınıza çekebilirsiniz, ister site içerisinde kullanabilirsiniz. Bunlar da gayet iyi. Artık benim kısa süre içerisinde bu hesabıma beğenilerim gelmeye başlayacaklardır arkadaşlar ve bu sayede beğeni sayım artacak. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.